Merhabalar, Doktor Erkan Gürgen. Sık sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Boyunda düzleşme, o kadar çok soru geliyor ki omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz ama e, boyunda düzleşme cerrahi girişim gerektirmese de hastalarımızdan gelen sorulardan biri boyunda düzleşme neden oluyor? Bu kadar sık gözüküyor mu? üç kişiden birinde var mı? Hakikaten var. üç kişiden birinde boyunda düzleşme. Yıllar içinde giderek arttı boyunda düzleşme. Çünkü ne yaptık? Aldık elimize telefonumuzu. Kafamızı öne doğru eğdik ve devamlı telefonla bir şeyler yapmaya, iPad'le oynamaya, bilgisayarla oynamaya, cep telefonuyla oynamaya. Eskiden işte annelerimiz börek açardı, işte mantı yaparlardı, boyunda düzleşme alırdı ama mantı yapan insan sayısı daha azdı. Ama hepimizin elinde artık cep telefonu olduğu için ve boynumuzu öne doğru eğdiğimiz için maalesef boyunda düzleşme ve buna bağlı kronik boyun ve sırt ağrıları hastalarımızda çok sık gözükmekte. Bunun için ne yapacağız? Tabii boynumuzu öne eğmekten kaçınacağız. Telefonla ve bilgisayarla olan iletişimimizi kesmeye çalışacağız. Bu iletimi, iletişimi kesmek yanında da boyun ve sırt adalelerini güçlendirici egzersizler yapacağız. Bu konuda diğer videolarımda da birçok bilgi mevcut egzersizlerle ilgili. Herkese ağrısız bir hayat diliyorum efendim. Hoşça kalın.